Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BMW 520 ile beraberiz. Yanımızda Ali İhsan kardeşim var, araç sahibi. Aracını sizinle paylaştığı için öncelikle teşekkür ederim. Yorum kısmında da zaten yazarsınız teşekkürler diye.
Eyvallah, rica ederim.
Ali İhsan'la beraber arabanın her tarafını inceleyeceğiz. Hatasını, boyasını, değişenini, yapmak istediklerini arabaya. Arabayı daha yeni aldı çünkü. Hepsini şey yapacağız. Bu arada ben Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'tan geldim. Ameliyat oldum. Şu anda hala ameliyatlıyım. Sizin için video çekiyorum falan mesela. Öyle detayları da vereyim. Ali sana başlayalım istersen kardeşim. Arabanın hatası, boyası değişeni ne var?
Bir parça boya var, onun haricinde arabada bir şey yok.
Tampon boyalı.
Tampon boya.
<laughs> Tamponun boyalı olduğu zaten çok belli arkadaşlar.
Tamponu hem tampon yapabilme düşüncelerimiz var.
Tamponu hem tampon yapacak bu arada. O çok güzel olacak ve kendisi, ben Kıbrıs'a gittiğimde söyledim.
Yapım aşaması
Yapım aşamasını çekecek. Başka bir video olarak ben olmayacağım ama Ali İhsan kardeşim kendisi veya kameraman Muhsin'le beraber çekerler. Beraber şey yaparlar, atarlar YouTube'a. Arabamızda far yıkama var. Aktif çalışıyor mu?
çalışıyor.
Arabamızın farları zaten Angel farlar var. 2013 model BMW 520 arabamız.
Aynen öyle.
Hatta şöyle yakalım farlarını. Ön farları yanıyor değil mi?
Yani,
Şöyle mercek farları var. Şöyle anahtarını da göstereyim. Şuradan farları yanıyor arkadaşlar. Şöyle farlarını da gösterelim hemen. BMW'nin o hırçın tasarımı bunda var. Bence yeni model tasarımlar. Hani 2020'den sonra böbrekleri büyüttüler falan ya. Bana çok hitap etmiyor ama bu tasarım gerçekten çok güzel. Plakalarını çıkartmışlar. Silikonla bağlamışlar plakayı.
yani onu APP yaptı yapıldı.
Güzel olmuş bu arada. Çok güzel. Şöyle dönelim bu tarafına. Amerikan partları faal olarak çalışıyor mu? Amerikan Part modülü takmışlar arabaya. Zaten dış çekimlerde görürsünüz. Arabamızda 16 inç orijinal çelik jantları var. Şöyle şu şekilde. Ön lastiklerinin durumu gayet iyi. Çünkü arkadan itiş. Arka lastiklerine de bakalım. Arka lastikleri de daha yeni değişmiş. Bunların da durumu güzel. Dediğim gibi 2013 model bir araba. 2013'ten beri aynı çelik jantlar kullanılıyor. Yorgun olması normal. Şöyle hemen kısaca şöyle içine de bakalım. Şöyle açalım. Anahtarsız giriş çıkış maalesef yok. Şöyle. İçine de bakalım. Elektrikli koltuklarımız var. Hafızalı koltuklarımız var. Bunların hepsinin detaylarını zaten çektik. Birazdan iç incelemesinde de bahsederiz. Şöyle hemen arka tarafı da çekelim.
Arabamızda sunroof var arkadaşlar bu arada. Arabamızda sunroof olması beni heyecanlandırdı. Uzun zamandır sunrooflu bir araba çekmiyorduk. Şöyle arkadan ön tarafı da bu şekilde gözüküyor. Arabamızda fabrika çıkışı köpek balığı anten var. Mesela benim arabam orada duruyor. Benim arabama sonradan yaptırdım. Sanayide yaptırdım onu. Depo kapağı şey yapıyor mu? Anahtar kilitliyken açıyor mu?
Açıyor.
Açıyor mu? Şöyle depo kapağını da göstereyim. AdBlue yok. 2013'te AdBlue yoktu zaten. BMW'de Opet'le çalışıyormuş. Bunu da görmüş olduk. <laughs> Şöyle bagajını da gösterelim arkadaşlar. Çift basınca anahtara açıyor olması lazım. Aynen. Şöyle bagajını da gösterelim. 570 litre bagajı var. Gayet geniş. Yükleme şeyi çok yüksek. Sadece şu arası birazcık dar. Ama o da çok sorun olacağını düşünmüyorum. BMW'lerde biliyorsunuz akü kutusu burada. Şu tarafta oluyor. Aküleri bu tarafa konumlandırıyorlar. Arabanın ilk yardım kiti burada. Reflektörü, ilk yardım kiti hepsini buraya konumlandırmışlar. Yani bagajı geniş. Şöyle hissetmesine de bakalım. Burada hatta daha gözleri var arabanın. Şöyle bakın, aküsü burada. Stepnesi altında değil mi? Alt tarafında kalıyor. Arabanın süspansiyonlarına da bakalım arkadaşlar hemen.
Düzeltmiş olayım. Bildiğim kadarıyla sigortalar bu tarafta olmuyor muydu? O
Sigorta kutusu o taraf, akü kutusu bu taraf.
Heh, tamam, az önce bir yanlışımız oldu.
Aynen. Yanlışımız oldu.
Seyircilerimize karşı düzeltelim.
Muhsin'i düzeltti. Arabada ön arka park sensörü var. Şöyle arabanın süspansiyonlarına bakalım. Eğilebilirsem. Arabada bağımsız süspansiyon var arkadaşlar. Arabanın 4 süspansiyonu bağımsız birbirinden. Ben dışından anlatacaklarım bu kadar. Arabada full cam filmi var. Arka camda makam perdesi var. Zaten makam arabası olarak kullanılıyordu araba. Yani kullanılıyor normalde. Arka büyük camda makam perdesi. Şöyle göstereyim. Burada makam perdesi. Ve arka makam perdesi otomatik arkadaşlar. Tuşla açılıp kapanıyor. Kol dayama yerleri, her yerleri var. Yani arka koltuklarda. Arkada bağımsız klima var mesela.
Şöyle açalım.
Arkada bağımsız klimasına kadar var. Arabanın iç incelemesine geçelim. Arabanın içiyle beraberiz şimdi. Arabada şöyle klimasını göstereyim ben size. Arabanın kliması, marşına basalım. Şöyle dijital bir kliması var. Eski, şöyle kapatalım. Eski bir ön göğüs var zaten. Numaralı tuşlar zaten biliyorsunuz. Bu bana göre daha iyi. Çünkü yoldan kopmamıza gerek kalmıyor. Şurada dörtlü flaşör tuşumuz. Şurada arabayı kilitlediğimiz tuş. Arabada koltuk ısıtma.
Tuşları. Birazcık deforme olmuş ama arabamızda koltuk ısıtma var. Zaten arabanın koltukları full deri. Baldır desteği yok ama elektrikli koltukları var. Bence gayet yeterli. Şöyle arabanın iç aydınlatmalarına bakalım. 3 tane iç aydınlatması var. Diğer arabalarda görmediğimiz bir şey. Şöyle sunroofunu açıp kapatabiliyoruz. Şöyle kapattım mesela. Bir daha basınca açacak. Arabada NBT ekran var. Sonradan takılmış. Hem paket olmadığı için NBT ekranla gelmiyor. Ali İhsan kardeşim sonradan taktırmış. Bayağı da yüklü miktarda para ödemiş NBT ekrana. Ben şöyle koltuğumu falan ayarlayayım. Arabanın vitesi şöyle ZF şanzıman zaten BMW'nin biliyorsunuz. Hiç P'ye falan atmanıza gerek yok. Şöyle bastığınız zaman P'ye geçiyor. Bastığınız zaman manuel olarak kullanılıyor. Arabanın eski yıllardan beri BMW'nin hep şey yaptığı, Mercedes'in de BMW'den aldığı joystick'i zaten bu klasik. Şuradan. Mesela buradan ben buradan mesela kırmızı da şu an. Buradan buranın şeyini ayarlayabiliyorum. Bir daha bastığım zaman mesela kırmızıya çekelim. Şöyle. Kırmızı olsun. Kırmızı oldu. Ambiyans aydınlatması diye geçiyor NBT ekranlarda. Bu arabamızda maalesef bir ambiyans aydınlatması yok. M direksiyonumuz yok. F1 kulakçıklarımız yok. Ama hani çok şey mi eksi mi değil. Buradan da açabilirsin vitesi. Arabamızda elektronik park freni var. Bu park frenlerini ben çok sevmiyorum. Normalde kavgada falan çekip inmeniz lazım. O tırr sesi <laughs> gelecek yani. Arabamızın şöyle müsait mi? Müsait. Şöyle gözleri var. Çok derin değil. BMW'lerde zaten çok böyle bir şey beklemiyorum. Torpidosu müsait mi arabanın? Torpidosunu da gösterelim. Torpidosunda şöyle kullanım kılavuzları falan. Ve arkadaşlar bunu ilk defa gördüm. BMW'nin torpidosu alkantara döşeme. Bu da bütün arabalarda görülmez mesela. Çok premium bir hava katmış mesela.
Kitapçık, ne anahtar hepsi var.
Kitapçık, yedek anahtar hepsi varmış mesela. Ali İhsan'dan sufle aldım az önce. Şöyle kapatalım. Arabanın buraları yumuşak plastik. Normalde mesela diğer arabalarda sert plastik oluyor. Premium olduğu belli arabanın. Arabamızda şerit takibi var 2013 model olmasına rağmen. NBT ile beraber kablosuz CarPlay eklenmiş mesela arabaya. 4 camı otomatik, arka makam perdesi elektrikle inip kalkabiliyor. Çocuk kilidi var. Aynalarımız elektrikli şekilde katlanıyor mu? Aynen, aynalarımız elektrikli şekilde katlanıyor. Ve bu i20 videosunda da dediğim gibi premium bir hava katıyor arabaya. Arkadaşlar kısaca anlatacaklarım bunlar. İsterseniz sürüşüne geçelim. Sürüşte tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi arabanın sürüş testine geçebiliriz. Hem çalıştırmasını falan da göstereyim. Çok bilinen bir araba değil. Şimdi bu tuşa basarak D'ye çekiyoruz. El freni indiriyoruz. El freni yürüdüğümüz zaman kendisi de indiriyor zaten. Buradan şimdi bütün devir oranını, daha sonra hız oranını hepsini görebileceğiz. Arkamız serbest. Şöyle şu şekilde BMW 520'mizle beraber yola çıkabiliriz. Arabamızda hayalet ekran yok maalesef. Tabii 2013 model bir araba. Çok bir şey beklememek lazım.
Ama 2013 model arabaya göre gayet dolu araba. Birazdan klasik bizim şeyimize çıktıktan sonra, yol testimize çıktıktan sonra bir basarız arabayla. 0-100 yaparız, her şeyini yaparız. Şu an ufak viraj testini falan yapalım. Tabii yolda köpekler falan da var. Onlara dikkat ederek ve hız sınırları çerçevesinde. Arabayla yanlamak kesinlikle yasak zaten. <laughs> Araç sahibi yanlattırmıyor. Konuşamadım. <laughs> Oraya ben bir Aykut Elmas şey koyarım artık bunları kesip. Arabanın gaz pedalı gayet tepkisel. Şöyle bir deneyelim. Almışken. Yani arabanın gaz pedalı gayet tepkisel. Direkt 100-120'yi buldum yani. Virajı falan zaten çok güzel tutuyordur arabayı. Yani 520 zaten şey bir araba. Ağır bir araba. Sunroofumuzu da kapatalım. Ses daha rahat gelsin. Şu an zaten buradan da ekranı çekmemize gerek yok. Buradan da kaçta gittiğimi görebiliyoruz. NBT ekranımızdan. Devir oranını, hızımı, her şeyimi görebiliyoruz. Araba gerçekten güven veriyor mesela. Benim arabayla dönemedim virajları. Ben bu arabayla çok rahat dönerim. Tabii Sinan gibi, Otopark Sinan gibi <laughs> 160'ta 170'te viraj dönemiyorum ben de ama. Şöyle hemen bir bakalım mesela virajına. Şurada hemen. Evet, ESP tutuyor şu an, fark ettim. Normalde bir de arkadan itiş olduğu için çok arkadan itiş araba kullanmadım. Hani nerede ne yapacak ben de çok merak ediyorum hani arabayı sizle beraber. Arkadaşlar şimdi arabamızın sıfır yüzüne bakacağız. Diğerini ben de çok merak ediyorum. Arkamız müsait olsun. Şöyle dörtlümüzü kapatalım. Yolumuz birazcık yokuş ama hani BMW 520 için çok şey değil. Başlayalım. Bunda şey var mı? Launch kontrol. Arkadaşlar şu an ayağım dipte. G kuvvetini zaten söylememe gerek yok. Arabamız spor modda değil bu arada. Spor modu almadık. Ayağım dip gaz şu an. Hem virajına falan da bakalım bu yolda. Biliyorsunuz bu bizim test şeyimiz zaten. Test rotamız. Isparta Burdur yolu.
Şöyle basalım. 120 ile falan rahat dönüyor zaten. Bunları söylemeye hiç gerek yok. Arabanın ara hızlanmaları çok güzel. Mesela şu an 180-200'e gelmek üzereyiz. Hiç belli bile etmiyor araba. 120 ile gidiyormuş gibiyiz. Hiç belli bile etmiyor dediğim gibi. Yolu atlamasaydı daha iyi olacaktı. Yine tekrar şey yapalım. 130'dan sonra mesela ara hızlanmaya bakalım. 160'a nasıl geldiğini belli bile etmiyor araba. Gerçekten çok hızlı yürüyor. Çok güzel yürüyor araba. Ve yolda bozukluk olmasına rağmen süspansiyonlar o kadar güzel ki arabanın arkadaşlar. Hiç yolun bozukluğu, daha sonra yoldaki diğer etkenler taştır, topraktır hiçbir şekilde belli etmiyor. Ve hızı da belli etmiyor. Gittiğimiz hızı da belli etmiyor. Yani yola mıh gibi oturuyor derler ya. Kesinlikle yola mıh gibi oturan bir araba. Şöyle hemen 140'la şu viraja girelim. Yani bu araba için hiçbir şey ama. Arkadaşlar şimdi bir de direksiyonu Ali İhsan kardeşimizi geçirdim. Bir de ben arka tarafı bir görmek istedim. Yani şoförle nasıl oluyormuş, makam arabası, makam arabası dedik. Şöyle kolçağımı indireyim. Zaten makam perdem hazır. Arabanın arkası çok geniş. Arabada çift bölgeli klima var dediğim gibi. Baş mesafesi gayet yeterli. Ben burada bacak bacak üstüne bile atarım ama tabii şu an ameliyatta olduğum için yapamıyorum öyle şeyler. Çok izin vermiyor. Bir de Ali İhsan kardeşimden dinleyelim arabanın detaylarını, sürüşünü.
Deneyelim kız.
Bir de Ali İhsan kardeşim anlatsın dönüş yolunda.
Deneyelim kız.
Dene kardeşim. Bir de arabanın sahibi bassın. Ben korkarak bastım ama bir de arabanın sahibi bassın. Bakalım nasıl oluyor. Ali İhsan direkt spora falan aldı mesela. <laughs> Ben bilmeyince.
Döneceğiz mi?
Kanka bu gelincik bir de yeniden döneceğiz. Yeni yolu sen de karıştırıyorsun, farkındayım.
Karıştırma. Karıştırma.
Önümüzde de bir tane otoban faresi gidiyor yazılımla.
Yazılımlı kara duman attı.
Kara duman yazılım attırmış. Tabi BMW'niz varsa arkadaşlar bunlar falan hiç sıkıntı değil.
Mesela şu an hız sınırları çerçevesinde 140'la gidiyoruz. Ama araba belli etmiyor mesela 140'la gittiğini. Kesinlikle belli etmiyor. Arabanın gidişi 100-110 maksimum. O hızla gibi hissediyorsun. Ne titremesi var, ne herhangi bir ses içeri alıyor, rüzgar sesi falan hiçbir şey yok. Tabii bizim sunroof açık olduğu için rüzgar sesi geliyor ama arabanın içinde yanmayalım diye. Arabada hiçbir şekilde ses yok. Yani o çok güzel. Tam makam arabası gibi dediğim o. Arabanın her tarafında saklama gözleri var. Arabanın zaten koltukları elektrikli. Dört camı elektrikli. Arabanın içinde daha sigara içilmemiş. Bu arada arabayı almak isteyenler satmayı düşünüyoruz değil mi?
Aynen öyle kardeşim.
Kaça veriyoruz abi?
Kaça verelim?
Bilmiyorum. Kaçtan veriyorsun?
1.300 diyoruz arabamıza.
1.300 diyoruz.
Tabii bu şu anki fiyatı arkadaşlar.
Aynen.
Video yayınlandıktan itibarenki fiyatı. Sonra 2 ay
Nakit o da takas olursa takas fiyatı tabii ki farklı aracımızın.
Evet. Almak isteyenlere duyurulur.
sonra 1.300 dediydiniz demeyin gelip de. Kanka bu taraftan döneceğiz. Şimdi bir de Ali İhsan kardeşimden, arabanın bir fiil kullanıcısı zaten kendisi. Yakıt değerlerini dinleyelim. Böyle bir aslan beslemek kolay mı değil mi onu bir anlatsın bize.
Aracımız şehir içinde 4-4,5 liraya yakın yakıyor. Şehir dışında 3,5-4 arasında değişiyor. Tabii aracımın bastığın zaman, hız gösterdiğin zaman tabii 4,5-5 buluyor yani şehir içinde.
Aslan besleyen yemine de verir diyorsun yani değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
Arkadaşlar şimdi arabanın bir kaputunun içine bakalım. Bu makine nasılmış? Tabi açabilirsem hiç BMW'de <laughs> kaputu açmadım. Şöyle tabii ki süspansiyonlu bir kaputumuz var. Zaten kaputu çok ağır. Kaput yalıtımımız falan çok güzel. Ve makine burada 2.0 4 silindir BMW motoru. Şurada roll cage'leri falan hepsi var. Yani sağlam dursun diye. Başka ne gösterebilirim size arabanın kaputundan? BMW kaputları kapalı olduğu için bir şey de gösteremiyorum. Sadece bunu. <laughs> Sadece bunu bile biliyoruz. Cam koyma yeri.
Şu detayı belki herkes bilmez. Akü arkada olduğu için herhangi bir takviye durumunda arkadaşlar. Şu vidaya eksimizi attık diyelim. Hemen arkasından akünün artı kutup başına giden ucumuz bu bizim. Yani diyelim ki siz kaldığınız yolda akünüz bitti. Zaten bunlar da vurdurma olayı yok. Takviye durumunda bagaja gitmenize asla gerek yok. Geliyorsun artıyı şuraya takıyorsun. Herhangi bir vidaya da eksimizi şasemizi veriyorsunuz. Akü takviye oluyor.
Muhsin bu arada elektrikçi arkadaşlar. <laughs> Ustam. <laughs> Anlattı size. Yani arabanın kaputunun içi de bu şekilde. Gayet güzel. Gayet eğlenceli bir makine zaten. Sürüşünü mürüşünü her şeyini yaptık. İnşallah videoyu beğenirsiniz.
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Muhsin değil mi kardeşim? Abone olsunlar. Hemen böyle videoyu durdurup abone olmak çok zor değil.
Yani bir dakika bekliyorum. Abone olun da devam edelim.
Arkadaşlar <laughs> ya.
Doğan Kabak.
Doğan Kabak'a da buradan selam verelim. Yani arkadaşlar videoya abone olmak, videoyu beğenmek, kanala abone olmak zor değil. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Tabii hemen ufak bir detay. <laughs> Ali İhsan beleş suları buldu. Şuradan hemen bir diğer dayım da oradan dolduruyor. Beyler, bayanlar, araba yanıyor. Herkesin bu arabayı alıp tadıp binmesi lazım. BMW çok başka bir detay. Doğru mu?
Gerçekten BMW çok başka bir detay. Ben şunu araba sanıyordum. Ama değilmiş. Bu arada benim arabamın inceleme videosu da gelecek inşallah. Muhsin'le beraber Isparta'dayken çekeceğiz. Ama ne zaman bilmiyorum. Muhsin'in arabası var mesela daha Golf. Onu çekmedik. Onu da çekeceğiz.
Soft yazılım.
Soft yazılım var. Benim arabayı falan yiyor bitiriyor ben. <laughs> Mesela. İnşallah hepsini yetiştirmeye çalışacağız. Video stoklamaya çalışıyoruz. Ben yine Kıbrıs'a gideceğim. Ameliyat olduğum için buradayım. Birazcık da moddan düştüm hani ameliyatlı olduğum için. Kusura bakmayın. Ama size video çekmeye çalıştım. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.